Merhaba arkadaşlar. Bugün Kahramanmaraş, memleketimiz Kahramanmaraş'ın takımını seçip Futbol Menajer'e bir başlangıç yapacağız. Genel ayarları sizle bir başlangıçta göstermek istedim. Japonya, Portekiz. Japonya'nın sadece birinci ligi, Portekiz birinci lig, işte İtalya, İspanya ikinci ligi gibi şeyleri seçtim. Kadın futbol takımını yok yaptım. Çünkü gereksiz şey bilgiler çıkıyor. Transfer orijinal. Gelişmiş ayarları da bu şekilde yapıyoruz. Tercihlerimiz bu şekilde, dengeli oynuyorum ben. Erişebilirlik böyle. Yani bu ayarları ileride de gösteririz. Futbolcu özel veri tabanından da büyük veri tabanı seçip kıtalar ekleyip en iyi lig, en iyi kulüplerden oyuncuyu seçip devam ediyoruz. 141 bin futbolcu sayısı var. Tahminizi oyun hızı tahmini sakin görünse de akıcı olduğunu söyleyebilirim. Hani ben denedim birkaç defa. Hani çok da iyi değilim menajer oyununda ama yine kendimce oynuyorum. FM24 oynadım belli bir süre. Böyle yayında da yeniyim. Böyle YouTube'a video atacağım. Futbol menajerle ilgili. Beraber takımları geliştirelim. Hani siz de yorum yaparsanız, izlerseniz beni. Bir hani şu oyuncuyu takip et, alt liglerde şu oyuncu iyi gibisinden bana hani fikir verirseniz iyi olur. Şimdi bunu yükleyip bir başlayalım. E, 30 Haziran'dan başlıyoruz. Kahramanmaraş'ta başlayalım. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. Hem bu yüklerken de biz biraz sohbet edelim. Kendimi tanıtayım. Ben 92 doğumluyum. Çok öyle biraz oyun bağımlısıyım ama bir aile babasıyım. Oyun oynuyorum böyle ara sıra. Hani YouTube'da böyle bir video atmak istedim. Hani izlersiniz izlemezsiniz bilemiyorum. Böyle haftada 5-6 tane video çekip atmaya çalışacağım. Futbol menajerle ilgili. Sevdiğim bir oyun. Zaman geçiriyorum böyle. Şimdi açılınca beraber sıfırdan başlayalım. Hiç böyle atlama falan belki yapabilirim. Kesme yaparım buraları büyük ihtimalle. Ya da bilmiyorum, yapmaya da bilirim. Hani videoyu şöyle 30 dakika 40 dakikada bir kesip ikinci bölüm yapabilirim. Biraz hızlı oynayıp.
Biliyorsunuz Kemal Rüzgar Kahramanmaraş Spor'da hani normalde üst üste gol kralı olan bir futbolcu. Biz de ona heveslendik. Geçenlerde şeyini gördüm. 30 gol üstü atmış 3 sene üst üste. Liglerde de gol kralı olmuş. Bakalım bizde de olacak mı? Süper Lig'e taşıyabilecek mi bizi? Şimdi Kahramanmaraş Spor'la bir başlayalım. Şimdi Türkiye 2. Lig Kırmızıda mıydı? Galiba buradaydı, evet. Kahramanmaraş İstikbal. Bununla başlayacağız. Altyapısı yani kötü bir takım. Ama oyuncuları güzel. Baktım ben şaşırdım yani. Transfer Market'ten baktım. Aa, değişik şeyi var, oyuncuları var. Bakalım burada yıllık avroyu vesaire yaptık. Her şeyi ayarladım ben başlamadan önce. Şöyle hızlıca geçeyim yine de. Belki arkadaşlar bakmak isteyenler olur. Maç günü tekrarları açtım. Hani beraber izleriz diye. İşleyiş. Bunu geç. Ya ilk videom. İnşallah e, ileriki videolarımda hani daha akıcı konuşurum vesaire. Biraz heyecan var. Ben bir tane menajer özelliğim vardı ve bu şekilde yine bu şekilde devam edeceğim. Oyuna başla diyelim. Kahramanmaraş İstikbal yönetimi Uğur TURUÇLU ile anlaştı diyoruz. Kayda başlayalım. Şimdi şurada benim bir tane vardı. Bir açıp bakmıştım. Bunun üstüne devam edeceğim. Bunun üstüne evet diyelim. Eski oyunu artık bırakalım. Yeni oyunu sizlerle beraber kayda da bir bakalım. Kaydediyor. 5 dakika olmuş. Hoş bulduk. Uğur TURUÇLU getirildi. Mevcut kulüpleri şeyini bilgilendirme istemiyoruz. Benim bir tane de taktiğim var. Onu kullanıyorum. Şimdi onu yapacağız. Şimdi ben bunları böyle rastgele seçiyorum. Zaten benim kendi taktiğim var. Onu yükleyeceğim. Şuradan yükle diyeceğim. Bu. Ben klasik 4-2-3-1. Hücum ağırlıklı kullanmayacağım. Burada hani Kahramanmaraş dengeli başlayacağım.
Temkinli de oynayabiliriz. Biraz durgun. Ama bunu hani büyük takımlara karşı, hani ilk üçteki takımlara karşı temkinli oynayabiliriz. Küme düşen takımlara karşı pozitif futbol yapabiliriz. Hani bu arada gidip geleceğiz. Şimdilik dengeli de bir kalsın. Takımımıza şöyle bir bakalım. Yani Suat Kaya gerçekten hatırlıyorum ben, taşıyordu bizi. Alihan aynı şekilde, Eray, Kemal, yani kötü bir takım değil. Burak Kavlak, Alparslan Öztürk. Yani gerçekten güzel takım. Hani e, kötülük demeyeyim de en alt lig için güzel bir takım. Yani şey yapacağız. Biraz toplayacağız tabii. Şu an transfer şeyi yok. Böyle devam edeceğiz. Şimdi <clears throat> bir yapalım. O 21'leri Okan Dernek seçmemiş. Neden? Ya şimdi seç, seçsek olmuyor. Mecbur birini eleyeceğiz. Bunu mu eledik? Tümünü sil diyelim. Tekrar seçme. Evet, onu hani bunun üstünde çok durmak istemiyorum. Şimdilik onaylayayım. Şimdi benim önce yapmak istediğim, hani bu bölümde hatta biraz uzun sürebilir. Teknik ekip şeylerini değiştirsek mi veya dolu mu bakalım. Asistan menajerimiz var mı? Var. Kemal Kurak'mış. Aslında bu sezon böyle devam edelim. Buraya bir tane ekleme yapalım. Ama ekleme de yapamıyoruz herhalde sanırım. Bir bakalım. Performans analisti alacağız bir tane. Evet, bir tane performans analisti, bir tane baş gözlemci. Performans analistinden bir tane alalım. Şimdi sil diyelim. Şunu şöyle seçiyorduk herhalde. Performans analisti. İyi desek ortalama. Ha, bunlardan mı geliyor? Yani şu genç ya Türk olsun. Bunu performans analistini alalım. Bir tane de baş gözlemci alacağız. Yine tümünü sil diyorum. Şunu seçiyorum. Buradan hızlıca baş gözlemci diyelim. İyi. Ortalama. Ortalama da mı alamıyoruz? Şunu iyi yapsak. Evet. Böyle bir şey alabiliriz.
Şurada baş gözlemci şeyi yok. Yani şu kaleci antrenörü. Şunu bir deneyelim baş gözlemci yapmayı. Bunu pazarla maaş mı yok? Maaş bütçemiz mi yok? O zaman böyle devam edeceğiz. Kulübün parası mı yok ya? Evet abi, hiç sıfır. Böyle devam edeceğiz o zaman. O zaman şu şeyleri ayarlayalım. Ee, teknik ekibin sorumlulukları. Yani ben bunu ayarlıyorum önce. Yani şimdi mesela kadro seçimiyle ben ilgileniyorum. Futbol direktörü işe alır, işten çıkarır. Yani ben yapayım bunları ya. Az takıma personel alımı bunu da ben yapayım. Ama sözleşmeleri bunu futbol direktörü yapsın. Bunda 19'uyla ben şu an çok ilgilenemeyeceğim. Bunu kendi oradan alsın. Antrenör kurslarını da kendi yapsın. Ha, sözleşme yenilemelerini başkan yapsın. Yani ben bunu da kendisi yapsın. Menajeri bunu da onayla diyelim. Şimdi gözlemcilik. Böyle iyi. Transfer. Şimdi transferi ilk ben yapıyorum. Pazarlığını da ben yapıyorum. Son kararı da ben veriyorum. Evet. Satarken de ben de kiralama. Yani biraz bilgisayarın sesi çok geliyor mu bilmiyorum. Mikrofon biraz yakın oraya da. İnşallah gelmiyordur. Geliyorsa onu düzeltiriz bir sonraki bölümde. Kiralama teklifleri bende. Bu 19'a alsın, pazarlığını da yapsın ama son kararı ben vereyim. Hani oyuncu alsın, baksın, gözlemlesinler. Ama satışları ben ilgilenirim satışlarda. Kahramanmaraş sözleşme görüşmelerinde bunu da arkadaşlar yapsın. Bazen ben kaçırıyorum şeyde bunu kendileri yıl sonu sözleşmelerini uzatsın artık. Basın toplantılarına da ben katılmak istemiyorum. Hani Kemal Kurak yönlendirelim. Antrenmanları da Kemal Kurak'a verelim. Taktikler. Öneri sunsun. Rakip takımla raporu hazırlasın. Bu şekilde. Yine maç gününde de konuşmalarını Kemal Kurak'a yaptıracağım. Ya bunlarla çok uğraşmak istemiyorum. Hani oraya tıklıyoruz ya maç takım konuşmaları, onu kendi otomatik yapsın. Şu ayarları pek değiştirmeyeceğim. Hazırlık maçlarını yine teknik direktör düzenlesin ve başında Kemal Kurak olsun. Onları hızlı hızlı geçmek istiyorum. Hani oynamak istemiyorum. Duran topları da zaten duran top antrenörümüz var. Kendi yapsın. Biz şimdi taktiğe girelim. Şimdi kadroda gerçekten kadro güzel. U19'da var mı bir şeyler? Genel bilgi diyelim. Arda Çolak da güzel topçu duruyor aslında da. Yani bizim için. Ömer Bircan Fener'den gelme değil miydi bu ya? Fenerbahçe topçusu. Ben de kendim de Fenerbahçeliyim de bir, evet. Şimdi kadroyu taktiklere girelim. Taktiğimiz bu şekilde. Böyle gideceğiz artık. Bu kadroyu kullanacağız. Ben Kemal Rüzgar'ı bakalım burada da bizi taşıyacak mı? Süper Lig'e çıkaracak mı? İlerleyelim. Evet arkadaşlar. Bu bölümün bir özetini geçelim. Eee, şimdi neler yaptık, ne yapmadık? Bir şöyle kısaca gösterelim. Hazırlık maçlarını geçtik. Hazırlık maçlarında Malatyaspor'u 7-1 geçtik. Eray, Alihan. Alihan bayağı bir gol attı. Yani bu maçta. Sonrasında 3-0'lık bir Eray'ın performansıyla Osmanlıspor. Suat, Kemal burada gol orucunu bozdu. Yani uzun zaman gol atamadı. Ve burada da aynı şekilde yine gol atamadı. Kemal'den iyi bir performans bekliyoruz buradaki gibi. Burada bir hat-trick yaptı. Ya ısınacaktır, şey olacaktır, gol kralı olacağına inanıyorum. Sonrasında teknik ekibimizi tamamladık. Ee, Her şeyi ayarladık. Lige ikinci bölümde devam edeceğiz. Bir beğenmenizi, bir like atmanızı öneririm. Sevinirim yani izleyip like atarsanız. Dediğim gibi ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.